Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Hemen söyleyeyim istiyorsan.
Konuşacağız. Olur.
Ghezzal konusunda hep uçakları indiriyoruz, kaldırıyoruz. Ee, Ghezzal yarın e, özel uçakla geleceği için yine e, uçuşla ilgili bir bilgi almaya çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey zaten tamamdı.
Geliyor.
Yarın yine aynı saatlerde dört beş gibi e, havalimanında e, uçuş bilgisine göre e, Ghezzal da gelmiş olacak.
Beşiktaş çok istediğine kavuşacak. Ee, Teixeira'nın Beşiktaş'ın bir paylaşımı var. Ona da bir bakalım. Az bir zaman kaldı Teixeira İstanbul'a gelmek üzere sevgili Yasin Dallı orada. O paylaşımı da yönetmenimiz sevgili Caner Uncu'dan rica edelim.
Siz istediniz, ben geliyorum.
Zor oldu ama geliyor.
Çok e, sempatik bir video. Daha şimdiden e, Türkçe konuşmayı öğrenmesi bundan altı ay sonra e, bayağı cümle kuracağını da öngörebiliriz değil mi Fatih abi artık yani? Oyuncular bunları çok yapıyorlar. Bir de ailesiyle olan, evet evet işte bahsettiğim Josef hamlesi biraz da buna vurgu yapmak üzerineydi.
Bu çalışmanın hemen oluşması da güzel.
Çünkü çok önceden başladığını biliyoruz oyuncunun, Josef'in Alex Teixeira için görüşmeleri. Hatta Beşiktaş'ta belki de ilk teması bile Josef sağlamış olabilir. Hani şimdi ironi olsun diye söylüyorum ama hani gerçekten Beşiktaş'ın e, son transferlerine baktığımızda yabancı oyuncuların gelirken verdikleri imaj, e, sosyal medya paylaşımları, takım içindeyken sezon içerisinde galibiyetlerde, mağlubiyetlerde sahada gösterdikleri performans ve yine paylaşımları e, çok aidiyet duygusunun yüksek olduğu, normal ortalamanın ligimize gelen yıldız oyuncuların ortalamasının üzerinde olduğunu gösteriyor.
Beşiktaş'ın Diego Costa planı hazır. Beşiktaş'ın golcü transferi gündemi hız kazandı. Siyah beyazlar listenin ilk sırasındaki Luuk de Jong'u bekleyişe geçerken Diego Costa olumlu tavır sergiledi. De Jong için Sevilla ile anlaşan Kartal oyuncuyu bir türlü ikna edemedi. İspanyol ekibinde kadroda düşünülmediği bildirilen Hollandalı golcünün eşinin de etkisiyle ülkesine dönmek istediği ve P S V'nin teklifini kulübüne kabul ettirmeye çalıştığı belirtildi. Diego Costa ise transfer dönemi açılmadan Beşiktaş'ın gündemine gelen isimlerdendi. Uzun süredir İspanyol golcü ile pazarlık yapan Beşiktaş aradaki yıllık ücret farkını beş yüz bin euroya düşürmüştü. Sabahın haberine göre başlangıçta iki sezon için toplam sekiz milyon euro isteyen otuz iki yaşındaki oyuncu yedi milyon euroya kadar indi. Şayet Costa iki yüz elli bin euro daha indirim yaparsa siyah beyazlar iki yüz elli bin euro da bonus maddesi ekleyerek transferi bitirmeyi istiyor. Hedef oyuncuyu ligde ikinci hafta oynanacak Gaziantep maçına yetiştirmek.
Beşiktaş'ta rota golcü transferi Batshuayi için temas başlıyor. Transfer sezonunun başladığı dönemden beri forvet transferi için uğraşan ve başta Diego Costa olmak üzere Luuk de Jong, Cornelius, Jovetic gibi isimlerle görüşmeler yapan Beşiktaş'ın gündemine yeni bir aday geldi. O isim de Chelsea'nin Belçikalı forveti Michy Batshuayi oldu. Daha önce de siyah beyazlarıyla adı anılan yirmi yedi yaşındaki golcünün İngiliz ekibinde iyice gözden düşmesi Beşiktaş'ın iştahını kabarttı. Haberlere göre Chelsea, Lukaku'yu renklerine bağlayınca takımda dördüncü forvet durumuna düşen Batshuayi'ye yol göründü. Oyuncuyu makul bir rakama bırakmak isteyen Maviler gelecek tekliflere kapıları açtı. Bunun üzerine Beşiktaş yönetimi de atağa kalktı. Siyah beyazların bir seksen beş boyundaki golcü krampon için teklif hazırlamaya başladığı, hatta rakamın dört beş milyon euro arasında olacağı kaydedildi. Öte yandan önceliği Diego Costa'ya veren teknik direktör Sergen Yalçın'ın da Michy Batshuayi'ye olur verdiği öğrenildi. Yönetimin Alex Teixeira ve Ghezzal'a resmi imzalar attırdıktan sonra Chelsea ile resmi temaslara başlayacağı gelen haberler arasında. Belçikalı santraforun piyasa değeri on milyon euro civarında. Batshuayi iddialarının ortaya çıkmasındaki en büyük sebeplerden biri oyuncunun menajerinin İstanbul'a gelmesi oldu. N'Koudou'nun da menajerliğini yapan Messi Ndiaye'nin geçtiğimiz günlerde Beşiktaşlı yetkililerle görüştüğü öğrenildi. Bu durum Batshuayi tamam sıra kulübünde yorumlarını getirdi. Profesyonel kulüp kariyerinde Standard Liège, Marsilya, Valencia, Borussia Dortmund, Crystal Palace gibi takımlarda olmak üzere üç yüz kırk sekiz resmi karşılaşmaya çıkan Batshuayi yüz yirmi sekiz gol, otuz dört asistlik performans sergiledi. Milli takımda da otuz beş maçta yirmi iki gol kaydetti. Beşiktaş'ın Diego Godin transferinde işlem tamam, o isimden bilgi aldı. Stoper takviyesi konusunda da büyük aşama kaydeden siyah beyazlar bu konuda Uruguaylı savunmacı Diego Godin'le karar kılmıştı. Foto maçın haberine göre Cagliari'de dört milyon euro kazanan otuz beş yaşındaki tecrübe abidesi için iki milyon euro önerilmiş, geri kalan iki milyon euroyu da İtalyan ekibinin karşılaması istenmişti. Cagliari yönetimi iki sezon daha sözleşmesi bulunan oyuncunun maliyetini azaltmak için bu teklife olumlu bakarken son karar Godin'e kalmıştı. İtalyan medyasında dillendirilen haberlere göre bir seksen yedi boyundaki savunmacının Beşiktaş'a gelmeyi kabul ettiği belirtildi. Bunda Şampiyonlar Ligi faktörünün yanı sıra futbolcunun son dönemlerinde oynama isteğinin yattığı kaydedildi. Godin'in yakında İstanbul'a gelmesinin sürpriz olmayacağına vurgu yapıldı. Bu arada Godin'in Galatasaraylı file bekçisi Muslera'dan da siyah beyazlı kulüp hakkında bilgi aldığı öğrenildi. İtalyan gazeteciden Beşiktaş ve transfer açıklaması. Beşiktaş'ın transfer listesinin üst sıralarında yer alan Radja Nainggolan ile ilgili İtalyan gazeteci Alfredo Pedulla açıklamalarda bulundu. Sport İtalya'da görev alan Pedulla konuyla ilgili yaptığı konuşmasında Beşiktaş'ın Nainggolan ile temaslı olduğunu ifade ederken oyuncunun önceliğini de açıkladı.
Pedulla yaptığı açıklamada Radja Nainggolan şüphesiz ki Cagliari'ye dönmek istiyor ancak Cagliari yönetiminin bunun için Inter ile yeniden müzakerelere başlaması gerekiyor. Beşiktaş hakkında çok şey konuşuluyor ve bu konuşulanlar doğru. Menajeriyle temasa geçtiler. Ayrıca oyuncuya cazip bir teklif sundular. Ancak Nainggolan için Cagliari her zaman öncelikli durumda. Şu an için Beşiktaş'ın teklifini bekletiyor dedi. Beşiktaş'tan Galatasaray'a Rony Lopes çalımı. Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek iddialı bir kadro kurma hazırlığında. Siyah beyazların gündeminde birçok isim yer alırken son iddia Portekizli kanat oyuncusu Rony Lopes oldu. Kartal'ın Galatasaray'ın da ilgilendiği Rony Lopes'i kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Brezilya asıllı yıldız kanat geride bıraktığımız sezonu Nice kiralık olarak geçirmiş, ardından Sevilla'ya dönmüştü. İspanyol temsilcisiyle iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Lopes'in güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Beşiktaş, Levent Mercan'ı takibe aldı. Spor Toto Süper Lig'in son şampiyonu Beşiktaş, Schalke sıfır dördün Türk asıllı orta sahası Münir Levent Mercan'ı kadrosuna katmak istiyor. Fotomaç'ın derlediği habere göre yabancı kuralının geri gelmesinin ardından Türk oyuncuları kadrosuna katmak için yoğun mesai harcayan siyah beyazlar, Almanya Bundesliga ekiplerinden Schalke sıfır dördün yirmi yaşındaki orta saha oyuncusu Levent Mercan'ı takibe aldı. Orta sahanın ortasında ve on numara mevkiinde forma giyen Mercan, her iki ayağını da kullanabilmesiyle dikkat çekiyor. Almanya U yirmi milli takımında da görev yapan Levent Mercan için ön görüşmeler yapılırken uygun bir anlaşma zemini bulunması halinde transferin tamamlanması bekleniyor. Güncel piyasa değeri beş yüz bin euro olan genç futbolcunun Alman kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Spartak Moskova ile Adem Ljajic zirvesi. Transferde gaza basan ve son olarak Alex Teixeira'yı kadrosuna katan Beşiktaş'ta takımdan ayrılması beklenen oyuncuların başında ise Adem Ljajic geliyor. Siyah beyazlarda gözden düşen Sırp Yıldız'a geçtiğimiz günlerde talip olan Rus ekibi Spartak Moskova'nın tecrübeli futbolcu için yeniden harekete geçtiği belirtildi. Yönetimin teklifi kabul etmesi bekleniyor. Emre Kocadağ açıkladı. Yakında gelecek hocam. Orta saha ve kanat transferini çözen siyah beyazlarda öncelik forvete verildi. Sergen Yalçın'ın Başkan Ahmet Nur Çebi ve As Başkan Emre Kocadağ ile önceki gün bir görüşme yaparak bilgi aldığı kaydedildi. Kocadağ'ın beklediğin golcü yakında gelecek hocam dediği belirtilirken başarılı hocanın ise daha fazla geç kalınmaması için istekte bulunduğu ifade edildi. Yalçın'ın ayrıca Ghezzal ile de görüşme yapıp formunu sorduğu dile getirildi.